Herkese merhaba. Bugün 12 Kasım. Bugün tabii öncelikle dün yaşanan bir uçak kazası var. Uçak 20 personelli bir uçak, bir kargo uçağımız Gürcistan'dan yola çıkıp Türkiye'ye gelirken bir kaza geçirdi. Tüm şehitlerimize tabii ki Tanrı'dan rahmet diliyoruz. Ailelerine de başsağlığı diliyoruz gerçekten. Üzücü bir durum. Şimdi astrolojide tabii ki hani bu tür konuların kehaneti yapılabilir mi? Ben kehanete inanan biri değilim. Ben astrolojinin daha çok istatistik tarafı ve bir olayın oluştuktan sonraki hani ortaya çıkan verileri benim için daha önemli. Dolayısıyla bir olay var ve bu olay bir teknik bir olay, bir uçak kazası. Ve bu kazanın tamam haritada bakıldığı zaman Türkiye'nin haritasına özellikle hani tabii ki bir sürü olay olabilir. Savaş olabilir, deprem olabilir, afetler, ülke sonuçta bu canlı bir varlık. Bir sürü olay yaşıyor. Uçak kazası da bunlardan bir tanesi. Bugüne kadar yaşanmadı mı? Tabii ki pek çok şey oldu. Fakat şunu söyleyebiliyoruz. Bazı dönemler bu tür olaylar artabiliyor. Bu da genelde haritalardaki Merkür tanımıyla, yani Merkür'ün geri gitme konusu ki astrolojide de bu tür bir yaklaşım var. Her ne kadar tartışılabilir, kime ve neye göre denilebilir. Çünkü astroloji sonuçta herkes için farklı şekilde etki gösteren bir yapı. Ve şu anda gökyüzünde Merkür'ün geri gidiyor olması bu alanda teknoloji anlamında, iletişim konusunda pek çok sıkıntıyı da gündeme getirebilen bir durum olarak gösterilebilir. Ve gerçekten bakıldığında iki şey var ki bir tanesi Merkür'ün gerçekten geri gidiyor olması Yay burcunda ve ilginç olan yine şu, hani Merkür evet seyahatleri, iletişimi anlatırken Yay burcu da uzak mesafe seyahatleri gösterir. Dolayısıyla bu ülkeler arası bir durum olarak düşünürsek Merkür bir transfer aracının gerçekten yaşadığı, yaşayabileceği sıkıntılı konumları gösterebilir. Bu hani tabii ki hani öncesinde yorum yapılabilir miydi? Yapılabilirdi ama hiçbirimizin belki hani tabii ki pek çok astroloğun aklına gelmiş de olabilir. Bu konuda yorum da yapmış olabilirler. Hani böyle bir teknolojik problem olabilir ki aklımıza gelen kaza olmuyor maalesef. İşte araba kazaları olabilir güncel yaşamda. İşte teknolojik bozulmalar, işte internettir, şeydir söyleyin, işte hard disklerdir. Kaldı ki bugün tabii hard diskler daha çok SD modunda konuşulduğu için. Dolayısıyla bu noktada Merkür bize böyle bir durumu anlatabilir. Şimdi Merkür açısından bakarsak tabii Merkür'ün tek başına böyle bir şey yapması mümkün mü? Pek tek başına bunu yapmıyor.
Özellikle evet, Merkür havayı anlattığı için, ki Hermes'ten dolayıdır biliyorsunuz. Hava kavramı Hermes'in özel bir yaklaşımı. Hermes işte tanrı olarak bakıldığı hızlı tanrı ve modern çağda da uygulaması havacılık, lojistik, navigasyon gibi kontrolleri anlatıyor Merkür. Bir kişisel anlamda iletişimdir, koordinasyondur ama ülke çapında ülkenin havacılık veya işte buna bağlı tüm konularını anlatabilir. Ve Merkür doğrudan doğruya bakın, evet uçak kazası yaratabilir mi? Bu biraz fazla şey bir yaklaşım. Yani çok iddialı bir yaklaşım. Sadece Merkür Retrosu uçak kazası için elverişli bir zemin oluşturabilir. Burada ne var? İlginç olan bir tek konu şu. Gerçekten hani Merkür'ün işte Merkür Retrosu sonuçta bir transit. Ve burada Merkür Retro'nun işte Türkiye'nin haritasındaki Mars'la, Uranüs'le, Satürn'le, Neptün'le ve Plüto'yla olan tanımlarına bakmamız lazım. Çünkü Merkür eğer Mars'la bir etkide bulunsaydı bu bir koordinasyon veya hıza bağlı bir sorunu getirebilirdi. Merkür Retro'nun Uranüs'le yaptığı bir problemden bahsetseydik ki Türkiye'nin Uranüs'ü Balık burcunda ve Merkür şu anda Yay burcunda retro halinde elektronik bir sistem arızası olarak tanımlanabilir. Ve bu radar, iletişim, otomatik pilot gibi kavramları gündeme getirir. Aynı zamanda Satürn'ün retrosu da şu anda Balık burcunda ve Neptün retrosu da Balık burcunda. İkinci bir şey, üçüncü bir kavram ise Merkür'ün eğer Türkiye'nin haritasındaki hani retroları, Merkür retronun Satürn'e yaptığı bir açıyı bulsaydı bu bir ihmale giderdi. Merkür retronun Neptün'le yaptığı bir açı olsaydı, Türkiye'nin haritasındaki Neptün'le yaptığı bir açı olsaydı bu hava şartlarına bağlı olan bir problemi anlatabilirdi. Bu olabilir mi? Pek öyle görülmüyor. Onun dışında hani Merkür retronun eğer Plüton'la ilgili bir problemi olsaydı bu da kontrol kaybı olarak nitelendirilebilirdi. Ama haritada en çok göze çarpan gerçekten Merkür'le Uranüs'ün arasındaki kare açı. Şimdi bu bir örnekleme yapıldığı zaman dünya tarihinde bu tür şeyler çok fazla ama bizim açımızdan bakıldığında evet hava trafiği, iletişim sistemleri, veri aktarımı, navigasyon ve buna bağlı bakım süreçleri hepsi Merkür Retro'nun Uranüs'le yaptığı etkileri gösteriyor bize. Ki haberleri izlerken şunu gördüm. Acaba işin içerisinde bir sabotaj var mı diye aklıma geldi. Ki hani bu da bir düşüncedir. Evet, bununla ilgili pek çok haber programı yapılmış. Sabah onları da izledim. Şimdi gerçekten bir sabotaj kavramını olabilir, bilmiyoruz. Biz sonuçta bu konuda şey değiliz, yetkili bir şeyimiz yok, yapımız yok. Biz sadece bir yorum üretiyoruz.
Fakat bir olayda eğer sabotaj söz konusuysa burada Mars-Plüto açılarına bakmak lazım. Bu genelde daha kontrol mekanizmasının yürüdüğü bir şiddet politikası olabilir. Mars-Neptün olsa bir kamuflaj olabilir. Plüton-Merkür eğer olsaydı, arasındaki bir açı olsaydı bilgilerin yanlış aktarımı diyebilirdik. Ama işin içerisinde bir Uranüs geliyor. Uranüs şu anda gökyüzü açısından baktığımızda Uranüs'ün Boğa burcuna geri geldiğini biliyoruz. Ve bu Uranüs aslında teknolojidir. Neden? Uranüs'ün işaretini hatırlarsanız hep bir elektrik işaretidir. Uranüs'ün işaretini söyledik. Şöyle, Uranüs Kova burcunda olduğu için Kova burcunun yöneticisi ve aynı zamanda elektrik işaretidir. Ve dolayısıyla Uranüs gerçekten mekanik kırılmayı, elektriksel kavramlar anlatır. Neden elektriktir? Çünkü Uranüs'ün bulunduğu yüzyılda elektrik deneyleri yapılıyordu. Dolayısıyla gerçekten Uranüs'ün boğada olması elektronik açısından bilinçli elektronik müdahale konusunu gündeme getirir. Yani ortada bir sinyal bozucu, belki bir GPS problemi veya dışarıdan gelen bir elektriksel atak, hepsi olabilir. Uranüs bunu getiriyor ve dolayısıyla hani bu doğal bir arızadan daha çok Uranüs'ün Boğa burcuna girmesi dışarıdan bir etkileşimi getirebilir. O bölgede bir sinyal bozucu var mıydı bilemiyoruz. Gerçekten bilme şansımız yok. Veya bir GPS problemi yaşandı mı? Belki böyle bir durum yaşandı. Dolayısıyla olay anına geldiğimizde iki tane, yani 2-3 kavram çıkıyor. Evet, Uranüs Boğa burcunda doğru. Aynı zamanda yine haritaya baktığımızda Türkiye'nin haritasındaki Mars'la olan bir açısını düşünürsek hani bu pek etkileşim göstermiyor. Yani yine bir dışarıdan oluşabilecek bir durum gibi görünmüyor. Daha çok sistemsel bir arızaya gidiyor. Ve gerçekten Türkiye'nin Mars'ına baktığımızda 7 derece terazide. Uranüs'üne bakıyorsunuz 13 derece balıkta yer alıyor. Ama tüm bunlara baktığımızda ortada bir Merkür'den bahsettiğimiz için Merkür'ün her ikisine yaptığı açı hep Merkür-Uranüs noktasında. Dolayısıyla bu daha çok teknik bir arıza olarak karşımıza çıkıyor. Yani hani bu teknik arıza ne olabilir? Dediğim gibi uçakla ilgili olan kişilerin belki bir gözden kaçırdığı bir konu. Çünkü Merkür Retrosu bazen gözden kaçırılan olayları da anlatır. Yani nedir bu gözden kaçırılan olay? İşte göz ardı edilen teknik problemler gibi bir kavramı ortaya atabilirsiniz. Dolayısıyla Merkür Retrosu ile beraber işte Uranüs'ün yaptığı bu kare açı bize böyle bir elim olayı hatırlatıyor, elim olayı gösteriyor olabilir. Tabii ki hani bu sadece bir yaklaşım ama Merkür Retrolar genelde bakıldığında rahmetli bir arkadaşım vardı ki hani ismini zikretebilirim.
Bülent Kısa ki okült dünyada çok tanınan biriydi. 2005'te vefat etti. Benim uzun vadeli bir arkadaşlığım var. 20-25 senelik kadar. O dönemde biz hep Merkür Retro'yu konuşurduk. Her Merkür Retro'da karşımıza muhakkak bir uçak kazası gelirdi. Bu bazen helikopter kazası, bazen bir küçük uçak kazası ve ilginç olan genelde motorlu uçaklardı. Bu işte tek motorlu, çift motorlu, Cessna gibi uçakların kazaları hep Merkür Retro'larda çok olmuştur. Ve hani bu bir teknik arızadır. Bazen hani sabotaj mıdır? Tek motorlu uçakta bir sabotaj şeyini düşünmezsiniz. Aklınıza gelmez. Ama genel yapıya baktığınızda Merkür Retro'da böyle olaylar olması zaman zaman karşımıza bu tür düşünceleri de getiriyor. Ve Türkiye açısından tabii ki Türkiye'nin haritasındaki Uranüs'e baktığımızda bu olayın daha çok bir GPS problemi olabileceği gibi bir düşünce karşımıza geliyor. Dediğim gibi bu konu şu anda pek çok kanalda, YouTube'da zaten devamlı üzerine konuşmalar var. İşte haber kanallarında konuşmalar var. Tabii en doğru sonuç sonuçta devletin vereceği sonuçtur. Oradaki olayla ilgili kişiler, olayı araştıran kişilerin yorumu her şeyin ötesinde. Tekrar ölen şehitlerimize bir kez daha başsağlığı, ailelerine başsağlığı dilerken tabii ki bu olay hepimiz için üzücü bir durum. Tekrarlanmamasını dileyerek daha dikkatli olunmasını tavsiye edebiliriz. Hepinize güzel bir gün dilerim.